Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci göreve başlamasının hemen ardından 45 günde 37,5 ton löpet yemişler ifadelerini kamuoyuyla paylaşmıştı ve bu kamuoyunda bir bomba etkisi yaratmıştı adeta.
Cemil Deveci göreve başlar başlamaz doğru olmayan bir ifadeyle işte Atakum Belediyesi'nin 46 günde 37 ton et tükettiği ile ilgili bir iddiada bulunmuştu. Bu itibar suikastini tüm ulusal medyada ve CHP'li pek çok milletvekili başta olmak üzere pek çok kişinin sosyal medyasında paylaşılmasına sebep olmuştu. Dolayısıyla tüm Türkiye'de bir infiale yol açmıştı. Çünkü bu olamayacak bir şey.
Müvekkilimiz Gökhan Bey, Atakum Belediyesi ile son dönemde 37,5 ton lopet olayı ile alakalı gerek yerel gerek ulusal basında gündeme gelen bir ihtilaf yaşamaktadır.
Bizim bu konuda itibarımıza çok ciddi bir zede verdi. Çok ciddi bir itibarımızı sarstı. Dolayısıyla bu itibar suikastını düzeltmek adına ben Cemil Deveci aleyhine bir kuruşluk bir manevi tazminat davası açmıştım. Ve geçen hafta içerisinde bir kuruşluk manevi tazminatımızın gerekçeli kararıyla tarafımızdan kazanıldığı mahkeme tarafından beyan edildi. Dolayısıyla bugüne kadar Cemil Deveci'nin bu konuda yapmış olduğu bütün iddialarının mesnetsiz ve gerçek dışı olduğu, dolayısıyla iftira olduğu ikinci bir mahkeme kararıyla tekrar netleşmiş oldu. Bunu buradan tüm kamuoyuna, sevgili hemşerilerimize, Atakum halkına ve tüm Türkiye'ye iletmek istiyorum.
O firmanın sahibi Gökhan Güler'in açtığı bir kuruşluk manevi tazminat davasıyla birlikte Cemil Deveci'nin o iddialarının gerçeği yansıtmadığı anlaşıldı.
Biz müvekkilimizin bu konuya ilişkin olarak ticari itibarının sarsıldığı, bir saldırıya uğradığı, itibar suikastına uğradığı kanısındayız. Bununla alakalı Samsun Cumhuriyet Başsavcılığında gerekli dosyaları açtık. Bir kuruşluk manevi tazminat davasını açtık. Savcılık dosyasında müvekkilimizle alakalı belediyenin suç duyurusunda bulunmuş olduğu konu hakkında kovuşturmaya yer olmadığı kararı verildi. Müvekkilimiz bu konuda aklandı. Akabinde biz bu karara ilişkin olarak Samsun 1. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bir kuruşluk manevi tazminat davası açtık ve müvekkilimizin davayı kazanmamızla birlikte iade itibarını mahkeme önünde gerçekleştirmiş olduk.
İftira temiz insanların üzerine yapışmıyor ve gerçeklerin er veya geç gün yüzüne çıkmak gibi kötü bir alışkanlığı var. Ya diğer yandan biz bir kuruşluk manevi tazminat davasını açma sebebim de şudur. Benim burada derdim para değil. Bir itibar suikastına uğradım ve bunu tüm kamuoyuna anlatmak için açtığımız davayı bir kuruşluk olarak açtık. Ve bunun bütün kamuoyuyla da paylaşacağız gerekçeli kararını.